Faizsiz kredi olayı nasıl oluyor arkadaşlar? Çok aşırı bir mesajlar aldık. Bu mesajlara geç de olsa dönmeye çalışıyorum ama arkadaşlar kusura bakmayın, yoğunluk var. Arkadaşlar sizi aslında bir sisteme entegre ediyoruz ve bu sistemin içerisinde ürünlerimiz var arkadaşlar. Birçok ürünlerimiz var. Bu ürünlerin aslında satışını yapıyorsunuz. Diyeceksiniz ki ya ben satış falan yapamam. Arkadaşlar günlük hayatımızda, günlük rutin, herkesin kullandığı, hani ürünlerimiz de öyle pahalı değil. Yani beş bin on bin T L'lik ürünler değil arkadaş. üç yüz T L'lik, beş yüz T L'lik ürünler ve çok basit kolaylıkla arkadaşınıza bile satabileceğiniz, hatta sizin gündelik hayatınızda kullandığınız ürünler. Yani, e, bunları biz size vadeli bir şekilde veriyoruz. Siz isterseniz bir saatte de satabilirsiniz, isterseniz aylık da satabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış oluyor ve burada ne yapmış oluyorsunuz? Aslında bir nevi faizsiz kendinizi cebinize bir para koymuş oluyorsunuz.